Türk askerinin Hatay'a İskenderun üzerinden girişinin seksen beşinci yıl dönümü deprem bölgesi İskenderun'da Atatürk Anıt Alanı sular altında olması nedeniyle tören okul bahçesinde gerçekleştirildi. Alanın sularla kaplı olması nedeniyle ilk kez Türk askerinin Hatay'a girişi beş Temmuz çelenk sunma töreni Hanife Uysal Ortaokulu bahçesinde düzenlendi. Törene Kaymakam Murat Sefa Demiryürek, Garnizon ve otuz dokuzuncu Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Hakan Tutucu, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Jandarma Komutanı Yusuf Yıldırım, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz, askeri ve sivil erkan, öğrenciler ile vatandaşlar katıldı. Kaymakamlık, Garnizon ve Belediye Başkanlığı Atatürk'ün manevi huzuruna saygı çelengi sundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, altı Şubat'ta yaşanan asrın felaketi nedeniyle içimiz buruk olarak müzik, etkinlik, eğlence programları olmadan kurtuluşumuza vesile olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi minnetle yad edeceğiz dedi.
Buruk olarak müzik, etkinlik ve eğlence programları olmadan kurtuluşumuza vesile olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi minnetle yad edeceğiz. İskenderun kurtuluşu sadece geçmişte yaşanan bir olay değildir. Bu zafer bugünümüzü ve geleceğimizi şekillendiren bir mirastır. Bu nedenle bu kutlu günü sadece bir anma töreni olarak değil, aynı zamanda geleceğe yönelik umutlarımızı ve hedeflerimizi yeniden gözden geçirme fırsatı olarak da değerlendirmeliyiz. İskenderun Kurtuluşu'nun seksen beşinci yıl dönümünde hep birlikte İskenderun'umuza ülkemizin göz bebeği bir kent haline getirmek için mesai mefhumu olmaksızın çalışacağız.